Evet, şimdi zemini getireceğiz buraya. Zemini şöyle C O Enter deyip alıp gelelim. Bunu da nasıl birleştireceğiz? Böyle düz bir yer olması gerekiyor mu? Evet, düz yer içerideki şurası. Yani düz yere şurası çık çıkmalar şöyle gözü, gözüktüğü gibi. Şimdi burada ortak olan ne var? Şu kısım, şuradaki kapı pencere kısmı bir ortak gözüküyor. Şu kapı pencere. Bakın şuradaki kolonun hizasındaki duvarla şuradaki duvar aynı olması lazım. Şu kolonun sonradan şu kolonu, ana kolonumuz bu. Bunun yanındaki duvarla bunun yanındaki duvar aynı olacak. O zaman buraları birleştirebiliriz. Yani şu noktayı da şunu birleştirmemiz lazım. Burada bakarsak bu nokta dediğimiz pencerenin hemen de yanındaki noktayla, yani şununla şunu birleştirmemiz gerekiyor zannedersem. Yapalım bir. Tabii şu olmayacak. Ve şuralara uzayacak. Onu sonra hallederiz. Şimdi bunu Enter'la şuradan tutuyorum. Ve buraya bırakıyorum. Bakalım, evet, bakın şurada tam düz geldi. Şurada tam düz geldi. Şurada bir şekilde kesinti olacak aslında. Neden? Çünkü burada çıkma var. Önden baktığımızda bakın çıkma var. Yandan baktığımızda bu çıkmadan dolayı bir çizgi olacak. O sıkıntı değil. Burada düz geliyor bu şekilde. Şu balkonlar da üst katta kalıyor. Balkonlarda şey yok. Olmuyor. Sarkma, otuz santim sarkma kısmı olmuyor balkonlar. Bu şekilde kalıyor burada. Onların otuz santim sarkması olmasın. Çünkü şu e, dükkanların üstüne geldi. Şunun da üstüne geldi. Şuranın da üstüne geldi. Bu da L Enter'la şuraya, şuraya çektik miydi bitecek demektir. Burada sarkma olmadı. Şunda olabilir miydi? Şu kısmı olabilir. Şu kısmı şu tarafa doğru olabilir ama şuradaki düzeni bozmasın. Burada sileceğimiz, keseceğimiz bir şey yok. Çünkü bu şu kısmı binaya göre biraz daha önde. Bu tarafta. Şuraya çıkması. Evet. Dükkanı da bu şekilde, zemin katı bu şekilde yerleştirdik. Şimdi çatı katına çıkalım.